Arkışını Haydudu, Ixia. Pasif, Starlium basıncı. Ixia'nın temel saldırılarından ve becerilerinden hasar alan rakiplere bir Starlium yükü uygulanır. İki Starlium yükü taşıyan bir rakibe temel saldırı atıldığında tüm yükler harcanarak bu temel saldırının fiziksel hasarı artar ve Ixia bu temel saldırısıyla vurduğu hasar kadar can yeniler. Starlium basıncı Ixia'nın saldırı menzilindeki tüm rakipler üzerinde tetiklenebilir. Birinci beceri, Çifte ışın. Ixia iki enerji ışını ateşler ve bunlar bir dikdörtgen alanı içindeki rakiplere fiziksel hasar vererek onları yavaşlatır. Aynı zamanda Ixia'nın hareket hızını da bir süreliğine arttırır. Her iki ışın tarafından vurulan rakipler iki kat hasar alır. İkinci beceri, Yıldız Sarmalı. Ixia hedeflenen yönde Starlium enerjisi açığa çıkarır ve dibindeki rakipleri geriye savurur. Kısa bir gecikmeden sonra açığa çıkan bu enerji yakalanan rakipleri ortada toplayarak onlara fiziksel hasar verir. Ulti! Yaylım ateşi. Ixia teknolojik silahını altı küçük silaha dönüştürür ve bir süreliğine yaylım ateşi durumuna girer. Ixia'nın becerileri yalnızca ultinin yelpaze şeklindeki alanı içinde kullanılabilir. Ancak menzilleri aşırı derecede uzar. Onun temel saldırıları ise alan içindeki rakip kahramanlara öncelik vererek aynı anda 6 hedefi vurabilir. Üstelik yaylım ateşi durumundayken Starlium basıncının hasarı da artar. Ixia ile koridor aşamasındayken ilk olarak ikinci becerinizi kullanarak rakipleri bir araya toplayın. Ardından birinci becerinizi kullanıp ip gibi dizilmiş hedeflere iki kat hasar vurun. Olur da kaçan olursa birinci beceriden gelen ekstra hareket hızıyla onu kovalayın ve sonra da temel saldırılarla işini bitirin. Takım savaşlarında öyle bir konum alın ki rakiplerin çoğu hem ultinizin içinde olsun hem de size tehdit olmasınlar. Sonrasında gelişmiş temel saldırılarınızı birinci ve ikinci becerinize kombinleyip rakiplere kontrol etkisini uygulayın ve hepsini haritadan silin.
Legendary! Double kill! Triple kill!
Ixia hem kontrol etkisine hem de alan hasarına sahip olduğu için birebirlerde ve takım savaşlarında çok fazla iş yapar. Erken ve orta oyunda becerilerinizle rakiplere sürekli vurkaç yapın ve doğru anı gördüğünüzde ultinizle takım savaşlarına dahil olun. Oyuna birinci becerinizi açarak başlayın. Ardından da ana hasar kaynağınız olduğu için birinci beceriyi yükseltmeye ağırlık verin.
Shut down! Double kill! Triple kill!
Ixia'nın birinci becerisi merkezdeki rakiplere iki kat hasar verir. Bu yüzden birinci beceriyi kullanmadan önce ikinci beceriyle rakipleri bir araya toplayın ki o maksimum hasarı vurabilin. Ixia'nın ikinci becerisi yakındaki rakipleri geriye savurabilir. Bu yüzden bu beceriyi yalnızca üzerinize doğru koşan rakipler için saklayın.
Slain an enemy! Double kill!
Triple kill.
Bozulma tırpanı ve canavar avcısı kılıcı Ixia'nın çekirdek ekipmanlarıdır. Çünkü yüksek saldırı hızı ve temel saldırı bonusları Ixia'nın oyun tarzıyla birebir uyumludur. Fırtına Ixia'nın sürekli hasarını daha da arttırabilir ve korkunç silahta onun uzayan oyunlardaki tank eritme gücünü daha da güçlendirir. Ixia'nın hareketliliği düşük olduğundan savaş büyüsü olarak ona ışınlan öneriyoruz.
Legendary.
Ixia becerileri sayesinde rakiplere kolayca vurkaç yapabildiği için kontrol becerisi olmayan kahramanları veya Bane ve Fredrinn gibi yakıncı kahramanları antileyebilir.
Legendary.
Fakat her avcının da bir avcısı olduğu gibi kontrol becerileri olan veya Saber ve Aamon gibi ani hasar vurabilen kahramanlar da Ixia'yı antileyebilir. Ixia'nın ultisi yığınla alan hasarı verebildiği için Atlas ve Vexana gibi güçlü kontrol becerilerine sahip kahramanlar Ixia'nın yanında oldukça fazla iş yapar.
Double kill. Triple kill.
Ixia her ne kadar rakiplere vurkaç yapabilse de erken oyunda hasarı pek çıkmaz ve bu yüzden rakipleri dürterek rahatsız etmek için ikinci becerinin kontrol etkisini ve birinci becerinin hareket hızı bonusunu iyi kullanın.
You have slain an enemy.
Ekipmanlarını bitirmiş olan bir Ixia, uzayan oyunlarda güvenli bir konum alıp çoğu rakibi ultisinin menzilinin içinde tutmalı ve onları bitmek bilmeyen yaylım ateşiyle eritmelidir. Ve şunu unutmayın, pasiften gelen yüksek can çalma, Ixia rakipleri eritirken kendisini uzun süre ayakta tutmaya yeterlidir.
Triple kill.